Merhaba arkadaşlar, ben TESİSATÇI HÜSEYİN Usta. Bugün Çengelköy'de Hande Hanım'ın evindeyiz. Kombi su eksiltme şikayetiyle buraya geldik. Kombimiz neden su eksiltir? Bir sürü nedenleri var. O e, kombiyle alakalı su eksiltme yerlerine baktık. Şu anlık bir sıkıntı yok. Sıkıntımız petek hattımızda var. Şimdi termal kameramızda gördüğünüz gibi evin bütün her tarafını giden boru hattını bu şekilde baktık. Ve borularda bir genişleme, bir e, su kaçağı falan yoktu bu şekilde. Her tarafa baktık. Kombimiz de orada. Mehmet Bey de orada kombimize su basacak. Şimdi kaçağımızı şu duvarın, evet lazerle işaretledim. Şu köşenin hemen arka odanın oradan kaçırıyordu. Gelin hep beraber oraya bir bakalım.
Hüseyin Bey diyorum, anlatılmaz yaşanır diyorum.
Teşekkür ederim. Boru hattımızı tespit ettik. Şimdi dinleme cihazımızla burayı dinleyeceğiz. Hatta bayağı bir su kaçağımız var. Mehmet Bey, sizden ricam kombiye su basabilir misiniz?
Basalım.
Kombimize. Evet. Burada kaçağımız. Şimdi burayı kırıp yapacağız arkadaşlar.
Elinize kolunuza sağlık Hüseyin Bey.
Sağ olun, rica ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Akşamın bu saatinde bizi kırmadınız, geldiniz.
Ne demek? Ee,
Gerçekten denildiği kadar varmışsınız.
teşekkür ederim.
Ama anlatılmaz yaşanır diyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Eğer tesisatla alakalı, kombiyle alakalı bir sıkıntınız varsa hüseyin usta nokta com diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet arkadaşlar, dediğimiz yerde kaçağımız çıktı. Gördüğünüz gibi bu peteğe gelen hattımız da tam şurada. Birazcık daha ileri. Evet, bu.
İşçinin fıskiyesi gibi maşallah.
Şu boru. Aynen. Burayı bayağı bir derin çukur yapmış zaten. Bayağı bir kaçak varmış zamanında. Bu şekilde yararlı ve bilgilendirici videolar gelmesini isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayalım. Soracağınız sorular varsa yorumlardan ya da telefonla arayarak bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, hayırlı akşamlar.
Hüseyin nokta com.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, kaçağımızı bulduk. Tamiratını gerçekleştirdik. Buraya dirsekle falan dönmedim. Peteğe gittiği için hattı direkt düz vermeye çalıştım. Biraz zorlandım burada kaynak yaparken. Bir maşonla işi bitirdik gördüğünüz gibi. Şimdi burası açık kalacak. İçerisi devamlı sıcak olduğu için hep nemli buhar böyle. Gördüğünüz gibi içerisi sıcak. Burası bir hafta falan açık kalsın. Ondan sonra kuruduktan sonra ev sahibi Mehmet Bey burayı kapatacak. Herkese hayırlı akşamlar tekrardan. Kendinize dikkat edin. Soracağınız sorular varsa yorumlardan veya telefonla ulaşıp bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Kendinize dikkat edin.
Elinize kolunuza sağlık Hüseyin Bey.
Teşekkür ederim Hande Hanım.
Görüşürüz.
Sağ olun.